Sperm sayımın çok düşük olduğunu söylediler. Farklı farklı tedaviler denedik ama bir netice alamadık. Sonra İzmir'de gittim. İzmir'de hiç bana dedi sıfır, değerlerin sıfır.
Hiç çocuğun olmaz dediler.
Evet, sıfıra yakın bir şey söyledi, oran söyledi. Yani ondan sonra biz bir şekil ümidimizi kestik yani bu çocuk şeyinden. Allah kısmet etti, Hakan Hoca ile karşılaştık.
Çok zor geçti. Bunalıma insan giriyordu. Yani son ben hamile olduğumu öğrendiğimde şaşırdım yani. Direkt Hakan Hoca ile görüşmek istedim. Hani doğru mu değil mi diye. Sonra bir baktık ki gerçekten var.
Yani denemekten fayda var hocam. Biz gördük, faydasını gördük yani.
Sonucunu alacaklardır.
Hakan Hoca ile görüştüğümüzde yani takdir Allah'ın en başta. Hoca bize söyledi yani dedi 3 ay da sürür, 5 ay da sürür, 1 yıl da sürür. Bu süreç içerisinde bize tavsiyede bulundu. Çok şükür biz 3 ayda neticeyi aldık yani. Bu tedavi sürecinde olan arkadaşlar da yani tedaviyi bırakmasınlar. Moral çok önemli şimdi bu tedavi sürecinde. Takdir Allah'ın ama.
3 ay da olur, 5 ay da olur, 7 ay da olur ama beklesinler yani. Fitoterapi yani biz sonucunu gördük. Onlar da devam etsinler. Hakan Hoca'ya çok teşekkür ederiz. Yani fitoterapi sayesinde biz Mustafa oğlumuza kavuştuk. Ona çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.